Bodrum'da. İrfan Can.
Otur oğlum hadi.
Erkan. Ege önündeydi. Oğuz geldi. Oğuz. En-Nesyri. Yusuf. Kostic.
Ne yaptın öyle?
Konfeti.
Baskı vardı Okita'dan. Üzeyir dokundu Okita. Biraz daha önünde. Puşkaş'a pas. Puşkaş. Taç. İşaret geldi. Ceza sahası hareketli. Anderson Talisca.
Ah be.
Rüzgar. Atak sürüyor. Skriniar. Ceza sahası kalabalık sekti. Bir kafada.
Gol be.
Gol!
Skriniar.
Gol!
Gol.
Milan Skriniar.
Oh be, çok iyi oldu erken gol atmamız var ya.
Fenerbahçe öne geçiyor. Dakika beş. Erken gelen gol.
Skriniar.
Gol Milan Skriniar. Ona Talisca tek topta.
Çok güzel be.
Mert'i gördü. Mert ceza sahasında içeri gönderdi, istediği gibi ortayı
Lan ne yaptın Mert ya?
Nereye attın Mert?
yapamadı. Fenerbahçe hızlı çıktı.
Nereye attı bu Mert?
Etkili çıktı. Mert topu arkadaşlarına yollayamadı son bölümde.
Mert ya.
Atan yönünü değiştiriyor Fenerbahçe'de. Cenk kafayla karşıladı. Amrabat'ta kaldı top. Amrabat, Talisca kontrol.
Çok güzel attı.
Anderson Talisca!
Ah be Talisca.
Out!
Çok güzel pastı be.
Talisca! Çok sert vurdu.
İyi de gitti de.
Vallahi iyi de gitti ha.
Direğin üstünden dışarıya gidiyor Talisca.
Kıl payı.
Bu sezon ligde bir golü var.
En-Nesyri nasıldı En-Nesyri'nin gol sevinci? En-Nesyri.
Talisca'nın Alanya deplasmanında kafayla.
En-Nesyri.
Skriniar. Mert'ten kalecisine.
Anne de yapsın değil mi?
İrfan Can Eğribayat.
En-Nesyri. <laughs>
Yusuf.
En-Nesyri.
Szymanski. Kostic. Üzeyir hemen geldi, dokundu taç yerden. Anderson Talisca döndü. Bıraktı Szymanski'ye.
Be.
Szymanski. Kostic'e pas.
Çok güzel.
Filip Kostic yerden gönderdi gol pozisyonu.
Allah'ın.
Karambol boşta kaldı. Erkan geldi. Talisca'nın baskısı var Erkan. Rüzgar atak devam etti.
Ya hadi be.
Gol pozisyonu, savunma son anda müdahale Erkan'dan, Rüzgar'da kaldı top.
Oturdu topun üstüne.
Topu sakladı resmen adam oturarak.
O kalabalıkta seken toplar.
Evet.
Erkan, Rüzgar, En-Nesyri.
Aa.
Okita. Şimdi Üzeyir ucunda. Dakika yirmi beş Bodrum'da Üzeyir ortayı yaptı. Kafa son anda İrfan Can.
Aferin lan. Aferin lan İrfan.
Yiyorduk vallahi.
Cenk geldi. Kafa vuruşu geldi. Puşkaş orada. İrfan Can Eğribayat.
Geldi, Cenk çevirdi, karambol boşta kaldı, Talisca dokunamadı, Brazao, Talisca ardından müdahale Skriniar. İtirazlar var. Bodrum Futbol Kulübü oyuncuları maçın hakeminin yanındalar. Bodrum'da itirazlar. Atilla Karaoğlan ekranlara geliyor. İşte yaşananlar bunlar.
Penaltı mı var lan orada?
İtirazlar devam ederken bu karamboldeki pozisyon da ekranlara yansıyor.
Yok kafa.
Eline de orada bir...
Değişik açılardan
Evet.
Ama kafasından eline geliyor.
kale arkasından da görüntüye geldi.
Hmm.
Top şu anda dışarıda.
Eli şöyle kafasından eline değiyor.
Kafasına değdirmeye çalışıyor.
Buna vermez.
Talisca eline geleceğini biliyor.
Atilla Karaoğlan bekliyor.
Bu ilaç oğlum, bu ilaç.
VAR'da Luis Godinho var.
E o.
Buğra Taşkınsoy'la birlikte Riva'da VAR merkezinde. Jose Morais ekranlara geldi. Saha içinde yaşananların ardından saha kenarındaki görüntüler de ekranlara yansıyor. yirmi sekizinci dakika. Taşkınsoy'la Riva'yla iletişim halinde. Atilla Karaoğlan var monitörünün başına giriyor.
Oğlum ne var ki orada?
İşareti yaptı koşarak.
Kafasından geliyor eline adamın. Gözünüzü seveyim ya.
Monitörün başına giriyor.
İyice saçmalıyorlar ya.
Bodrum'da Atilla Karaoğlan.
Yemin ediyorum saçmalıyorlar iyice ya.
yirmi dokuzuncu dakika. İzleyecek. Şimdi döndü geldi ardından penaltıyı verdi.
Allah belanızı versin.
Karar penaltı.
Puh!
Elle oynadı diyor.
Şerefsizler. Bu nasıl penaltı?
Talisca'nın pozisyonu için Atilla Karaoğlan.
Gerizekalılar.
Karar penaltı. Bodrum Futbol Kulübü penaltı kullanacak.
Bu ya arkada adam yok, sağda solda tehlike yok. Böyle penaltı mı olur ya?
Puşkaş topu aldı.
Gidin Allah aşkına ya.
İrfan Can Eğribayat kalesinde.
Allah'ın belası ya. Lan Avrupa'da bizim üç tane penaltımızı vermediler net lan.
Talisca'nın üzüntüsü. Takımın en skorer ismi Puşkaş. Puşkaş gol! George
Kötü de vurdu penaltıyı var ya.
Evet ya, tutabilirdi.
Puşkaş! Bodrum'da beraberlik var.
Az atsaydı kendini.
Gol George Puşkaş'tan geldi. Skor bir bir. Aslında En-Nesyri yükseldi. En-Nesyri, En-Nesyri ceza sahasına gönderdi.
Oha gol! Gol be!
Gol! Evet.
İşte bu be!
Gol!
İşte bu!
Oğuz attı. Bir anda geldi.
Oğuz Aydın!
Gol attı Oğuz.
Çok güzel be.
Hemen cevap geliyor Fenerbahçe'den.
Cevabı hemen verdik.
İyi oldu hemen arkasına.
Oğuz Aydın.
İnşallah offside'de falan değil.
Bu sezon Oğuz dokundu.
Çok güzel oldu.
Talisca topu aldı. Talisca'dan Oğuz'a. Fenerbahçe geliyor Bodrum'da. Talisca, Talisca,
Hadi be!
Talisca dokun!
Talisca, Rüzgar.
Ah be!
Şimdi Musa Muhammed Rüzgar'dan çok kritik kurtarış geldi.
Ah be Talisca be! Bitiriyorduk vallahi maçı.
Orada bir şeyler yapın, bir hızlı.
Amrabat. Amrabat yerden. Oğuz oldu. Oğuz Aydın'dan İrfan Can. İrfan Can Kahveci aldı soluna. İrfan Can orta geldi. Rüzgar dokundu. Boşta kaldı.
Gol.
Gol Szymański!
Szymański gol!
Rüzgar hata yaptı kaleci genç çocuk.
Evet.
Sebastian Szymański! Fenerbahçe fark ikiye çıkartıyor Bodrum'da.
Fişi çekin hadi, fişi çekin hadi. Riskli maç olmasın abi.
Rüzgar dokundu, top sekti.
Rahat rahat maç izleyelim ya.
Gol Sebastian Mert Szymański.
Şimdi Mert ceza sahasında topu çekti. Orta geldi Oğuz'dan.
Penaltı.
Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Karar penaltı.
Müdahale yaptı mı orada?
Anderson Talisca!
Talisca!
Talisca'nın golü dört bir.
Anderson Talisca.
Bodrum'da beş gol var.
İlk yarı bitti.
İlk kırk beş artı dört dakikada biri bana. İrfan Can açtı önünü. İrfan Can dışarıya.
İrfan Can. Ah be.
İrfan Can. Saint-Maximin döndü. Ali bırakmıyor Saint-Maximin ceza sahasında. Alan Saint-Maximin. Alan Saint-Maximin yerden gönderdi. Dzeko Rüzgar.
Ah be.
Alan Saint-Maximin yine yeteneklerini sergilediği anlardan biri. Ucunda yine orta yaptı ceza sahasına Musa Muhammed indirdi. Freddy şut, gol!
Anan avradını ya.
Süper bir gol attı. Freddy çok sert vurdu. Bodrum Futbol Kulübü'nün kaptanı çok güzel bir gol atıyor. Freddy skoru dört ikiye getiriyor.
Hadi İrfan.
İşaret geldi. Dakika doksan artı bir. Enis Bardi, Enis Bardi, İrfan Can!
Aferin lan İrfan.
İrfan Can Eğribayat. Freddy orta yaptı. Kaleye doğru direkten döndü. Direkten geri geldi top. Şimdi Alan Saint-Maximin. Alan Saint-Maximin. Musa Muhammed yanında. Saint-Maximin yerde. Musa Muhammed de yerde karar. Ya serbest şimdi Alan Saint-Maximin.
Hadi Maximin. beş yap bitir.
Alan Saint-Maximin. Saint-Maximin yerden gönderdi Dzeko'ya. Gelmeden Ayeti. Yine kademede Ayeti.
Ve maç bitti.
Bodrum'da dört ikilik skorla.
İnşallah yarın Beşiktaş kazanır. Hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın.
İki genç isim maç sonu.